Tekrarını nasip eylesin. Kâbetullah'ı selamlamayı, Ravza'yı selamlamayı hepimize tekrar tekrar nasip eylesin inşallah. Sevgili olmadı.
Tamam, geliyor.
Sevgili ümre arkadaşlarım, ümreci arkadaşlarım, sizlerden helallik istiyorum.
Helal olsun.
Helal olsun.
Helal olsun.
Sizlerden helallik istiyorum.
Helal olsun.
Siz de helal edin hocam.
Ben helal ediyorum. Ananızın ak sütü gibi helal ediyorum. Bana hakkınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Birbirimize haklarımızı helal edelim.
Helal olsun.
Bu akşam mübarek kandil gecesi. Bu arada kandilimizi Rabbim mübarek eylesin.
Amin.
Amin.
Layıkıyla idrak etmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin.
Rabbim sizleri sizlere hiçbir zahmet, hiçbir sıkıntı vermesin, hiçbir keder vermesin.
Amin.
Çoluk çocuğunuzla beraber, ailelerinizle beraber mutlu,
Amin.
sağlıklı, sıhhatli bir şekilde yaşam, yaşamayı, uzun yıllar yaşamayı nasip eylesin.
Amin.
Amin.
Hepinizden Allah razı olsun.
Hepimizden.
Hepinizden Allah razı olsun.
Hepimizden.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Of.
Benim için
Hocam siz de helal edin.
Helal olsun.
Evet muhterem hazırın. Hepiniz sesimi rahatlıkla duyabiliyor musunuz?
Duyuyoruz.
Ona göre mikrofonla konuşacağım.
Duyuyoruz.
Duyuyorsunuz. Mevla'ya nihayet şükürler olsun. on beş gündür doyasıya umrelerimizi yaptık. Tavaflarımızı yaptık, saylarımızı yaptık, namazlarımızı kıldık. Kur'anlarımızı okuduk, dualarımızı yaptık. Yani hepinizi ben gözlemliyordum. Elhamdülillah hepiniz gücünüzün üstünde efor sarf ettiniz, gayret sarf ettiniz. Mevlam gayretlerinizi boşa çıkartmasın.
Amin.
Yapmış olduğumuz tüm ibadetlerimizi dergâh-ı uluhiyetinde kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eylesin.
Amin.
Tabi Mekke'de Allah'ın misafiri olmak, Medine-i Münevvere'de Resulullah'ın misafiri olmak, bunları kelimelerle anlatmak oldukça güç. Elhamdülillah her iki tarafta da doyasıya ibadet ettik. Tabi bu sefer çok tevafuklar da oldu. Üç ayların başlangıcı birinci günün hem pazartesine denk geldi. Hep beraber oruç tuttuk. Mevlam tuttuğumuz oruçları kabul eylesin.
Amin.
Amin.
Murat kardeşim de az önce hatırlattı. Bu gece de mübarek Regaib Kandili. Üç ayların ilk cuma gecesi Regaib Kandili'dir. Bu geceyle Bu vesileyle Regaib kandilinizden mübarek olsun.
Amin.
Mevlam yapacağımız dualarımızı, tesbihlerimizi uçakta giderken ne yapabilirsek hepsini şimdiden kabul eylesin.
Amin.
Amin.
Tabii on beş gündür beraberiz. Dönerken size üç tane nasihatım olacak. Hatta vasiyetim olsun.
Öyle hayırdır.
Sizi ziyarete gelenlere muhakkak bunları aktarmanızı istiyorum. Birincisi, sizi ziyarete gelenlere ilk söyleyeceğiniz şey, bu beldelere, bu beldelere muhakkak genç gidin.
Evet.
Çoluk çocuğunuza, torunlarınıza, komşularınıza, ahbaplarınıza, yarenlerinize bu iş genç işi. Bunu hepiniz kanaat getirdiniz değil mi?
Evet.
Bak bu kadar bizim çok içimizde yaşlı olan yoktu, ya hasta olan yoktu ama gene hepimiz çok yorulduk.
Evet.
Bu iş genç işi. Hacca ve umreye gelecek olanlar muhakkak genç yaşta buraları gelip görmeleri lazım. Genç yaşta buralarda ibadet etmeleri lazım. O bir. İkincisi, sizden özellikle istirham ediyorum. Bu benim size vasiyetimdir. Burada gördüğünüz, işittiğiniz olumsuz şeyleri asla ve kat'a memlekette anlatmayın. Yok Araplar öyledir, yok orası pisti, yok orası böyleydi, eğriydi, doğruydu, karaydı, beyazdı, yeşildi. Hiç böyle şeylere asla ve kat'a takılmayın. Buralara gelme aşkıyla yanıp, buralara gelme niyeti olanların akıllarına, zihinlerine, gönüllerine çok güzel şeyler nakşedin. Buradaki güzellikleri anlatın. Asla ve kat'a olumsuz şeyleri lütfen anlatmayın. Bunda da anlaştık mı? Gelelim üçüncüsüne. Üçüncüsü daha aklınızda kalsın diye yaşanmış bir olayı anlatıyorum size. Bizim oradan birisi, adamın biri devamlı böyle haftada bir hanımını dövüyor. Hiç sebepsiz yere. Huysuz adam. Devamlı hanımını dövüyor. Haftada bir ama. Komşuları araya giriyor. Hısım akraba araya giriyor. Barıştırıyorlar, ediyorlar ama kadın canından bezdi. Bu yaşanmış olaydır ha. Adam bir sabah kalkıyor, hac kayıtları başlamış, gidiyor hacca kaydoluyor. O senede kurası çıkıyor, adam hacca geliyor. Kadın öyle seviniyor ki. Elhamdülillah diyor, inşallah o beldelere gidecek. Huyunu da Allah düzeltecek. Ben de bu azaptan kurtaracağım. Adam hacca geliyor, güzelce haccını yapıyor, tamamlıyor, memlekete dönüyor. Bu Trabzon merkezde ne diyorlar buna? Teniye. Oturmasını da yapıyor. Konu komşu geliyor, ziyaret ediyor. Teniye işte bittikten sonra artık balık kalıyor hanımıyla baş başa. Bu sefer başlıyor hanımını her gün dövmeye.
Adam huysuz adam. Hanımını her gün dövme, kadın daha dayanamadı, ellerini açtı. Herif dedi, kurban olayım hacca gitmediğin günleri. Şimdi buradan döndüğünüz zaman,
Öyle olmayın.
buradan döndüğünüz zaman bak hepinizin yüzünde nur var. Bu nuru kaybetmeyin. Çoluk çocuğunuz, eşiniz, kardeşleriniz, komşularınız, etrafınızda kim varsa sizi gördüğü zaman diyecek ki elhamdülillah keşke bunları daha önce yollasaydık. Ne kadar güzel ahlaklı oldular, ne kadar nurlandılar, ne kadar yumuşak huylu oldular, ne kadar güzel insan oldular. O kadının dediği gibi keşke yollamasaydık daha fena oldu demesinler.
Allah razı olsun hoca. Güzel.
Bu sizin elinizde. Bak burada da kazandıklarımızı, bu kazanımları aman ha muhafaza edin. Aman ha muhafaza edin. Günahlarımızın affı için on dört on beş gündür gece gündüz döne döne dua ettik. Mevlam burada dualarımızı kabul etti. Çünkü duaların kabul olduğu mekanlardaydık. Arafat'ta, Kabe'de, Ravza'da, hayattayken sizi cennete soktu. Bak yemin etseniz vallahi cennete gittim, yemininiz kabule şeyandır. Bunları niye anlatıyorum size? Bu güzellikleri, bu hasletleri muhafaza edin, muhafaza edin, muhafaza edin.
İnşallah.
Yine en son size bir vasiyetim daha olsun. Biz burada Resulullah'ı ziyaret ettik. Onun misafiri olduk. Burada da söyledim size. Peygamber Efendimiz kızı Fatıma'yı çok severdi. Ölüm anı yaklaştığı zaman kızı Fatıma'yı yanına çağırıyor. Diyor ki ey kızım Fatıma, sakın ha peygamber kızıyım diye kendine güvenme. Bak, ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamber bile kızına neyi tavsiye ediyor? Onun için benim babam hacıydı, dedem hocaydı, anam hacıydı, ben oydu, falan sülaledenim, filan pişman neredeyim? Bunların hiçbir faydası yok. Aklınızı başınıza toplayın ve en nihayetinde Peygamberimiz ümmetine son nefesini vermeden, veda etmeden en son vasiyetlerinden birisi de namazınızı terk etmeyin, namazınızı terk etmeyin, namazınızı terk etmeyin. Sakın ha bundan sonra namazlarınızda gevşek davranmayın. Çünkü Peygamber Efendimiz namazı gözümün nuru namaz, gözümün nuru namaz, gözümün nuru namaz diye ifade etmiştir.
Buradan döndüğümüz zaman Peygamberimiz yine buyuruyor. Hepiniz çoban ve muhafızsınız ve mahiyetinizdekilerden mesulsunuz. Çocuklarımıza, eşlerimize, torunlarımıza, yakın akrabalarımıza, etrafımızda kim varsa aman ha namazında daim olmaları için, namazını devamlı kılmaları için elimizden gelen gayreti gösterelim, telkinlerde bulunalım. Benim sizlere acizane tavsiyelerim bunlardır. Mevlam evlatlarımızı hayırlı eylesin.
Amin.
Namaz hususunda daim eylesin.
Amin.
Onların gönlüne namaz sevgisi versin.
Amin.
Tesettür sevgisi versin. Kur'an sevgisi versin. Evet, muhterem hazırın. on beş gündür beraberiz. Biz de insanız. Zaman zaman kızdık, zaman zaman bağırdık, zaman zaman ama tabii bunların hiçbirinde hiçbir kasıt yoktur. O anki psikolojinin verdiği bir şeydir. Hata yaptıysak affola. Benim bütün gayretim sizleri e, daha sorunsuz bir seyahat yaptırabilmek, daha iyi ibadet yaptırabilmek, daha fazla ibadet yaptırabilmek, daha fazla manevi haz alabilmenizi sağlamak. Bunda başarılı olabildiysem ne mutlu bana. Sizlerin sadece bir Allah razı olsun demesi yeterliydi. Bu ulus, bu uluslararası bir organizasyondur.
Allah razı olsun.
Zaman zaman problemler çıkar. Siz de şahit oldunuz. Bazıları bizim elimizde değil. Mecbur uymak zorunda kaldık. Beklemek zorunda kaldık. Böyle şeyler olur. Bu da bu işin tuzu biberidir. Bu e, Allah sabrımızı da bazen böyle sınıyor. Onun için yola çıkarken de söylemiştim size. Sabırlı olun, sabırlı olun. Bundan sonra da yine sabrınıza devam edin. Çünkü şu havaalanında bagajları verene kadar, uçağa binene kadar gene bir telaş olacak. Çünkü yolculukta muhakkak meşakkat vardır. Zaten bu beldelerde hacda ve umrede meşakkat olduğunu Resulullah ta bin dört yüz sene önce demiş. Biz niyet ederken ne diyorduk? Ya Rabbi niyet eyledim senin rızan için umre yapmaya veya tavaf yapmaya. Ya Rabbi bunu bana kolay kıl. Hiçbir ibadette bunu söylemedik. Bak buraya gelene kadar yıllardır namaz kılıyorsunuz, oruç tutuyorsunuz, zekat veriyorsunuz, kurban kesiyorsunuz. Hiçbir ibadetinizde böyle bir ifade kullandınız mı? Kullanmadınız. Burada bir meşakkat vardı. Onun için o meşakkatlara katlanmak mecburiyetinde kaldık. Ben hepinizden memnun ve razıyım. Allah da razı olsun. Ben hepinize meccanen haklarımı helal ediyorum. Sizler de hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Duymadım.
Helal olsun.
Duymadım.
Helal olsun.
Allah razı olsun. Tekrar tekrar böyle kutsal beldelerde buluşmayı, beraber olmayı Mevlam nasip eylesin. Sizden son bir istirhamım, e, hac kayıtları yirmi altısına kadardı. Bugün sondu, otuzuna kadar uzattılar. Etrafınızda hac kayıt olmak isteyen varsa onları da uyarın. Ziyaretinize gelirler. Bir iki gün daha var. Ondan sonra hac kuralları çekilecek.
Hepinizden en az iki tane hacı bekliyorum. Heh. Peki hepinize teşekkür ediyorum. Mevlam kazasız belasız memlekete dönmeyi, çoluk çocuğumuza kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun.
Hepimizden.